Erğevan dünyasına hoş gelmişsiniz. Hayatta kalacak 10 tane düşünce ölçüsü. Özlü sözler. 91. Bir dal önemlidir, bir soy kadar. 92. Gam sancısı, bir kurdcuk gibi. 93. Yolcu deyilsin, horoz banladıgdan sonra. 94. Öpülmemiş dudağı sarsaglar arar sadece. 95. Deşilmeyen çiban gibi yaşar, çözülmeyen sorun. 96. Düşündürmeyen iz yokdur, yolcusu varsa. 97. Kemiklerin buğu iç içe girince kokar. 98. Ses benimser, sessizliyin anlatdığını. 99. Yokdur diye bir zat yok, istenildiyinde. 100. Gezginle karşılaşamazsın, durgunluk seggisinde.
Erğevan.